Değerli arkadaşlarım, herkese merhaba. Bir önceki videomuzda genel tekrar dersi 2 soru çözümleri 13 videomuzun soru çözümlerini yapmıştık. Bugün soru çözümleri 14 videomuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Soru çözümlerine geçmeden önce sizlerden küçük bir ricada bulunacağım. Şu anda sağ alt köşede bulunan abone ol tuşuna basarak arkadaşlar bizleri destekleyebilirsiniz. Sizin destekleriniz ile büyümeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olup İSG Galerisi ailesine katılan ve destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Şimdi sorularımıza geçebiliriz. En son 11. soruda kalmıştık. Süresi belirli olan veya olmayan sürekli iş sözleşmesiyle bir işverenin işine girmiş olan işçi, sözleşme süresinin bitmesinden önce yahut bildirim süresine uymaksızın işini bırakıp başka bir işverenin işine girerse, sözleşmenin bu suretle feshinden ötürü işçinin sorumluluğu yanında ayrıca yeni işveren hangi hallerde birlikte sorumludur? Bunlara baktığımızda arkadaşlar, birincisi işçinin bu davranışına yeni işe girdiği işveren sebep olmuşsa bu sorumludur. Yeni işveren işçinin bu davranışını bilerek onu işe almışsa ve yeni işveren işçinin bu davranışını öğrendikten sonra dahi onu çalıştırmaya devam ederse bu gibi hallerde birlikte sorumlu olacaklar. 12. videomuzda süresi belirli olsun veya olmasın işçi hangi hallerde iş sözleşmesini sürenin bitiminden önce veya bildirim süresini bekletmeksizin feshedebilir? Baktığımızda bu sağlık sebepleri, ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzerleri zorlayıcı sebepler olacaktır. Aynı sebeplerde işverenin de hak nedenle derhal fesih hakkı bulunuyor. Bunlardan arkadaşlar sağlık sebeplerinde işçinin kendi kastından veya derli toplu olmayan yaşayışından yahut içkiye düşkünlüğünden doğacak bir hastalığa yakalanması veya engelli hale gelmesi durumunda bu sebeple doğacak devamsızlığın ardı ardına 3 iş günü veya bir ayda 5 iş gününden fazla sürmesi işverenin haklı nedenle derhal fesih hakkını elde etmiş oluyor. Tabii ki de sağlık sebebi tek bu değil. Sadece bunu belirtmek istedim. Birden fazla var. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan haller ve benzerlerine baktığımızda işçinin işverenden izin almaksızın veya haklı bir sebebe dayanmaksızın ardı ardına 2 iş günü veya bir ay içinde 2 defa herhangi bir tatil gününden sonraki iş günü yahut bir ayda 3 iş günü ve işine devam etmemesi diyebiliriz. Ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallere dayanarak işçi veya işveren için tanınmış olan sözleşmeye fesih yetkisi iki taraftan birinin bu çeşit davranışlarda bulunduğunu diğer tarafın öğrendiği günden başlayarak 6 İş günü geçtikten ve herhalde fiilin gerçekleşmesinden itibaren bir yıl sonra kullanılamıyor. Ancak işçinin olayda maddi çıkar sağlaması halinde bir yıllık süre uygulanmıyor. Bildirim süreleri içinde işveren işçiye yeni bir iş bulması için gerekli olan iş arama izni iş saatleri içinde ve ücret kesintisi yapmadan vermeye mecburdur. İş arama izninin süresi günde kaç saatten az olamaz ve işçi isterse iş arama izin saatlerini birleştirerek toplu kullanabilir. Bu soruyu birlikte inceleyelim. Şimdi arkadaşlar bu 2 saatten az olamıyor izin süresi. Bunun devamı da şu şekilde. Ancak iş arama izni toplu kullanmak isteyen işçi bunu işten ayrılacağı günden evvelki günlere rastlatmak ve bu durumu işverene bildirmek zorunda. İşveren yeni iş arama izni vermez veya eksik kullandırırsa o süreye ilişkin ücret işçiye ödeniyor. İşveren iş arama izni esnasında işçiyi çalıştırır ise işçinin izin kullanarak bir çalışma karşılığı olmaksızın alacağı ücrete ilaveten çalıştırdığı sürenin de ücretini %100 zamlı ödeyecektir. İş arama izninin süresi günde 2 saatten az olamıyor. Bir iş yerinde 10 işçi çıkarılmış bir aylık süre içinde aynı tarihte veya farklı tarihte son verilmesi toplu işçi çıkarma sayılmıştır. Buna göre bu iş yerinde kaç işçi bulunmaktadır? 10 işçi çıkarılmış. İşveren 10 işçiyi çıkarmış. Bu durumda toplu işçi çıkarma sayılmış. Buna göre bu iş yerine kaç işçi bulunmaktadır? Bunun çözümü şu şekilde. Normalde bu sorular şu şekilde soruluyor. 20 ile 100 işçi arasında en az kaç işçi, işte 101 ile 300 arasında en az kaç işçi gibisinden. Burada arkadaşlar işveren ekonomik, teknolojik, yapısal ve benzeri işletme, iş yeri veya işin gerekleri sonucu toplu işçi çıkarmak istediğinde bunu en az 30 gün önceden bir yazı ile iş yeri sendika temsilcilerine, ilgili bölge müdürlüğüne ve Türkiye İş Kurumu'na bildirecek. İş yerine çalışan işçi sayısı 20 ile 100 işçi arasında ise arkadaşlar en az 10 işçinin çıkarılması demek toplu işçi çıkarma sayılıyor demek. Baktığımız zaman 80 kişi 20 ile 100 işçi arasında olduğu için 10 işçi çıkarmış ve bu toplu işçi çıkarma sayıldığı için biz buna B dedik. 101 ile 300 arasında ise en az bunun arkadaşlar %10 oranında işçinin çıkarılması gerekiyor. Örneğin 300'ün %10'u mesela 30 işçinin çıkarılması demek diyoruz.
301 ve daha fazla ise en az arkadaşlar 30 işçinin çıkarılması demek. Toplu işçi çıkarma sayılıyor. Burada da belirtmişiz. Bir aylık süre içinde aynı tarihte ve farklı tarihlerde son verilmesi toplu işçi çıkarma sayılıyor demiş. 50 veya daha fazla işçi çalıştırdıkları kamu işyerlerinde yüzde kaç eski hükümlü işçiyi terör olaylarının sebep ve tesiri sonucu malul sayılmayacak şekilde yaralananları meslek, beden ve ruhi durumlarına uygun işlere çalıştırmakla yükümlüdürler? Buradaki cevabımız arkadaşlar %2 olacaktır. İşverenler 50 veya daha fazla işçi çalıştırdıkları özel sektör iş yerlerinde %3 engelli, kamu iş yerlerinde %4 engelli ve %2 eski hükümlü işçiyi az önce de belirttiğimiz gibi terör olaylarının sebep ve tesiri sonucu malul sayılmayacak şekilde yaralananları meslek, beden ve ruhi durumlarına uygun işler çalıştırmakla yükümlüdürler diyeceğiz. 16. sorumuz, bir iş yerinden malulen ayrılmak zorunda kalıp da sonradan maluliyeti ortadan kalkan işçiler eski iş yerlerinde tekrar işe alınmalarını istedikleri takdirde işveren bunları eski işleri veya benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk işe başka istekler tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye kaç aylık ücret tutarında tazminat öder? Buradaki cevabımız arkadaşlar 6 aylık tazminatı ödemekle yükümlü olacaktır. Muvazzaf askerlik ödevi dışında manevra veya herhangi bir sebeple silah altına alınan veyahut herhangi bir kanundan doğan çalışma ödevi yüzünden işinden ayrılan işçinin iş sözleşmesi işinden ayrıldığı günden başlayarak kaç ay sonra işverence feshedilmiş sayılır demişiz. Burada arkadaşlar cevabımız 2 ay sonra işverence feshedilmiş sayılacak. Buradaki önemli bilgiler şunlar. İşçinin bu haktan faydalanabilmesi için o işte en az bir yıl çalışması olması şart. Bir yıldan çok çalışmaya karşılık her fazla yıl için ayrıca 2 gün eklenecek arkadaşlar. Buradan bir soru gelir. Mesela kaç gün eklenir diye bir soru gelebilir. Şu kadar ki bu serinin tamamı 90 günü geçemez. Yine kaç günü geçemez olarak da bir soru gelebilir. Şimdi şurada karıştırılacak bir bilgi var. Az önce de benzer bir soru çözmüş. Şimdi okuduğumuzda da anlayacaksınız. Bakın burada belirtilen şu. Herhangi bir askeri ve kanuni ödev dolayısıyla demişiz. Şurası. Bir önceki sorumuza geldiğimizde Hemen gösterelim. Şurada bir iş yerinden malulen ayrılmak zorunda kalıp diye başlıyor. Buradaki sorunun devamıyla buradaki sorunun devamı birbirine çok benziyor. O yüzden karıştırmayın. Az önceki soruda biz kaç aylık ücret tutarına tazminat öder diye sorduğumuzda 6 aylık dedik. Ancak burada herhangi bir askeri ve kanuni ödev dolayısıyla işinden ayrılan işçiler bu ödevin sona ermesinden başlayarak 2 ay içinde işe girmek istedikleri takdirde işveren bunları eski işleri ve benzeri işlerde boş yer varsa derhal, yoksa boşalacak ilk işe başka isteklere tercih ederek o andaki şartlarla işe almak zorundadır. Aranan şartlar bulunduğu halde işveren iş sözleşmesi yapma yükümlülüğünü yerine getirmezse işe alınma isteğinde bulunan eski işçiye kaç aylık ücretinde tutarında tazminat ödeyecek? Burada işte cevabımız arkadaşlar 3 aylık olacaktır. Az önce malul sayılan için biz ne demiştik? 6 ay demiştik. Ancak buradaki anahtar kelimelerimiz askeri ve kanuni ödev dolayısıyla derse bize buna 3 aylık diyeceğiz. Bu aynı zamanda çıkmış bir sorudur. Bilginize sınavda karıştırmamız adına söylüyorum. Evet, burada da cevaplar verilmiş. Ücret alacaklarına zaman aşımı süresi kaç yıldır dediğimizde burada cevabımız 5 yıl olacaktır. 5 yıllık bir süre içerisinde arkadaşlar şu bilgileri verebiliriz. Genel anlamda ücret bir kimseye bir iş karşılığında işveren veya üçüncü kişiler tarafından sağlanan ve parayla ödenen tutar. Emri muharrer senet ile, bono ile yani kuponla veya yurtta geçerli parayı temsil ettiği iddia olunan bir senetle veya diğer herhangi bir şekilde ücret ödemesi yapılamaz. Ücret en geç ayda bir ödenir. İş sözleşmeleri veya toplu iş sözleşmeleri ile ödeme süresi bir haftaya kadar indirilebilir. İş sözleşmelerinin sona ermesinde işçinin ücreti ile sözleşme ve kanundan doğan para ile ölçülmesi, mümkün menfaatlerin tam olarak ödenmesi zorunludur. Meyhane ve benzeri eğlence yerleri ve perakende, mal satan ve mağazalarda buralarda çalışanlar hariç ücret ödemesi yapılamaz. Ücret alacaklarının zaman aşımı süresi 5 yıldır. Ücreti ödeme gününden itibaren 20 gün içinde mücbir bir neden dışında ödenmeyen işçi arkadaşlar, 20 gün içinde mücbir bir neden dışında ödenmeyen işçi iş görme borcunu yerine getirmekten kaçınabilir. Bu nedenle kişisel kararlara dayanarak iş görme borcunu yerine getirmemeleri sayısal olarak toplu bir nitelik kazansa dahi grev olarak nitelendirilmez. Gününde ödenmeyen ücretler ise mevduata uygulanan en yüksek faiz oranı uygulanır. Bu işlerin bu nedenle iş akitleri çalışmadıkları için feshedilemez ve yerine yeni işçi alınamaz. Bu işler başkalarına yaptırılamaz diyeceğiz.
İşveren toplu sözleşme veya iş sözleşmelerinde arkadaşlar gösterilmiş olan sebepler dışında işçiye ücret kesme cezası veremezler. İşçi ücretlerinden ceza alarak yapılacak kesintilerin işçiye derhal sebepleriyle beraber bildirilmesi gerekir. İşçi ücretlerinden bu yolda yapılacak kesintiler bir ayda 2 gündelikten veya parça başına yahut iş miktarına göre verilen ücretlerde işçinin 2 günlük kazancından fazla olamıyor. İş sözleşmesiyle çalışan ve bu kanunun kapsamında olan veya olmayan her türlü işçinin ekonomik ve sosyal durumlarının düzenlenmesi için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca Asgari Ücret Tespit Komisyonu aracılığıyla asgari ücretlerin sınırları en geç 2 yılda bir belirleniyor asgari ücret. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun sekreterya hizmetleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yerine getiriliyor. 19. sorumuz, ülkenin genel yararları yahut işin niteliği veya üretimin artırılması gibi nedenlerle fazla çalışma yapılabilir. Fazla çalışma kanunda yazılı koşullar çerçevesinde haftalık kaç saati aşan çalışmalardır? Burada cevabımız 45 saati aşan çalışmalar olacak. Çalışma süresi madde 63'e göre denkleştirme esasının uygulandığı hallerde arkadaşlar, İşçinin haftalık ortalama çalışma süresi normal haftalık iş süresini aşmamak koşulu ile bazı haftalarda toplam 45 saati aşsa dahi bu çalışmalar fazla çalışma sayılmıyor. Denkleştirme esasının uygulandığı hallerde 45 saati aşsa dahi bu çalışmalar fazla çalışma sayılmıyor. Her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %50 yükseltilmesi suretiyle ödenir. Saat başına diyelim ki 100 TL alsın. 100 TL alan varsa saat başına beni arasın. Burada %50 yükseltilmesi ne oluyor arkadaşlar? %50'si 50 TL, toplamda da 150 TL alacak bu kişi. Haftalık çalışma süresinin sözleşmelerle 45 saatin altında belirlendiği durumlarda haftalık çalışma süresini aşan ve 45 saate kadar yapılan çalışmalar fazla sürelerle çalışmalardır. Yani sözleşmede örneğin 45 saat belirlenmedi. Dedi ki 40 saat belirlendi. O zaman siz 40 saatin üstünde yaptığınız çalışmalar fazla sürelerle yapılan çalışma olarak bilinecek. Fazla sürelerle çalışmalarda her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal ücretin saat başına düşen miktarının %25 yükseltilmesiyle ödenecek. Fazla çalışma veya fazla sürelerle çalışma yapan işçi isterse bu çalışmalar karşılığı zamlı ücret yerine fazla çalıştığı her saat karşılığında 1 saat 30 dakikayı, fazla sürelerle çalıştığı her saat karşılığında ise 1 saat 15 dakikayı serbest zaman olarak kullanabilir.
İşçi hak ettiği serbest zamanı 6 ay zarfında çalışma süreleri içinde veya ücretinde bir kesinti olmadan kullanır. Fazla saatlerle çalışmak için işçinin onayının alınması gerekir. Fazla çalışma süresinin toplamı bir yılda 270 saatten fazla olamaz. Yer altında maden işlerinde çalışan işçilere haftalık 37,5 saati aşan her bir saat fazla çalışma için verilecek ücret normal çalışma ücretinin saat başına düşen miktarının %100'den az olmak üzere arttırma suretiyle ödenecek. Evet, burada zorunlu nedenlerle fazla çalışma da var. Gerekli bir arıza sırasında gerekli bir arızanın mümkün görülmesi halinde yahut makineler veya araç ve gereç için hemen yapılması gereken acele işlerde yahut zorlayıcı sebeplerin ortaya çıkmasında iş yerinin normal çalışmasını sağlayacak dereceyi aşmamak koşulu ile işçilerin hepsi veya bir kısmına fazla çalışma yaptırılabilir. Bu durumda fazla çalışma yapan işçilere uygun bir dinlenme süresi verilmesi zorunludur. Olağanüstü hallerde fazla çalışma ise seferberlik sırasında ve bu süreyi aşmamak şartıyla yurt savunmasının gereklerini karşılayan iş yerlerinde fazla çalışmaya lüzum görülürse işlerin çeşidine ve ihtiyacın derecesine göre Cumhurbaşkanı günlük çalışma süresini işçinin en çok çalışma gücüne çıkarabilir. Cumhurbaşkanı bu şekilde bir görevi var. Ulusal bayram ve genel tatil günlerinde çalışmaya baktığımızda ulusal bayram ve genel tatil günlerinde iş yerlerinde çalışılıp çalışılmayacağı toplu iş sözleşmesi veya iş sözleşmeleri ile kararlaştırılır. Sözleşmelerde hüküm bulunmaması halinde söz konusu günlerde çalışılması için işçinin onayı gereklidir. Evet, 20. sorumuza da baktığımızda arkadaşlar işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi hizmet süresi 1 yıldan 5 yıla kadar olanlara kaç günden az olamayacak? 14 günden az olamayacak. İş yerinde işe başladığı günden itibaren deneme süresi de içinde olmak üzere en az bir yıl çalışmış olan işçilere, demek ki biz ücretli izin kullanıyorsak en az bir yıl çalışmış olmamız gerekirmiş. Yıllık ücretli izin verilir. Yıllık ücretli izin hakkından vazgeçilemez. Niteliklerinden ötürü bir yıldan az süren mevsimlik veya kampanya işlerinde çalışanlara bu kanunun yıllık ücretli izinlerine ilişkin hükümleri uygulanmaz. Buraya baktığımızda arkadaşlar 1 yıldan 5 yıla kadar, 5 yılda dahil olanlara 14 günden, soruda da bize sorulan, 5 yıldan fazla 15 yıldan az olanlara 20 günden, 20 gün, burası 14 gün ve 15 yıl dahil daha fazla olanlara 26 günden ne olacak? Yıllık ücretli izinler az olamayacak. Yeraltı işlerinde çalışan işçilerin yıllık ücretli izin süreleri 4'er gün arttırılarak uygulanacak. Burası 18, burası 24 ve burası da 30 gün olacaktır. Ancak 18 ve daha küçük yaştaki işçilerle 50 ve daha yukarı yaştaki işçilere verilecek yıllık ücretli izin süresi 20 günden az olamaz. Yıllık izin süreleri iş sözleşmeleri ve toplu iş sözleşmeleri de arttırılabilir diyoruz.
Dersimiz burada sona erdi arkadaşlar. Bugün bizden bu kadar. Yarın soru çözümleri 15 videomuzla kaldığımız yerden yine soru çözümlerine devam edeceğiz. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.